<clears throat> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Things too.
Evet, buradan devam ediyoruz.
Tyr's own design. He made this door himself.
Cüce tanıdığımız bir tane var bizim biliyorsun. Bıçaklarımızı yapan eleman.
<laughs> Nerede? Hangisi denk gelecek acaba bu sefer? Mavi mi diğeri mi?
Gerçi o da cüceydi doğru. İki tane cüce var.
İki tane var, iki tane.
Boy.
Ben mavi diyorum.
Ama diğerinin boyu kısa olabilir.
<laughs> Bir tanesi çok kısa mavi olan.
Before. What you saw.
Evet.
I didn't see anything.
You did not see me with someone. An old man.
What old man?
Burası şey değil mi?
Gördü direkt.
Kapıların olduğu yer.
Evet evet.
Can we go?
Yes.
Bu babasını dövüyordu ya.
Neyi gördü dedin?
Very well.
Hı.
Babasını dövdüğünü. Onu gördün mü diyor. Ha, gördü izledi yani.
Hmm. Evet evet.
All right, let's get back to Midgard and see about making that
Demek ki böyle olmuş.
Evet.
key. Where's that dwarf?
Doğru, Zeus bunun babasıydı. Ben unuttum. Athena da annesi.
Athena şeyin annesi diye biliyorum ama.
Bunun annesi değil miydi Athena ya?
Athena Baldur'un.
Zeus'la Athena. Hayır, Freya o.
Ha, pardon. Doğru.
Yani bizim küçük çocuğun annesi Freya. Yani bunun da eşi.
Alfheim'e mi girecektik? Biz nereye girecektik ya? Dur bakayım.
Galiba. Dur bakalım.
Dur. Şuradan bir bakalım. Neye basalım?
Bak bakayım.
Hangisinde görev var? Heh. Midgard. Midgard'a gideceğiz.
Midgard'a mı gidiyoruz?
Evet.
Kaç yer açtık şu an?
3 herhalde. Ne?
Daha 9 mu 8 pardon.
Midgard. Ha, Midgard'a için R'ye bas diyormuş. Ben niye görmüyorum ki ama. Midgard başka bir yer galiba.
Now, Head, why did you not tell us Baldur is the son of Freya?
He is! It's shocking every time I hear it, and yet obviously I know it. When I think about Baldur and Freya,
Mimir?
Yes, lad?
Freya.
How's that, brother?
Head, tell me Baldur's vulnerability.
Baldur is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical.
Wait, what is happening?
He is bewitched not to speak of what he knows.
I am? I am! Oh, that's it precisely. I wonder how long that's been so. Since she had my head at her mercy, or back when I figured out Baldur's weakness.
Mimir!
Yes, lad?
You just said you figured out Baldur's weakness.
Did I? But Baldur is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical.
Ugh.
Enough.
This means there is a way. If he troubles us again, we will find it.
Ne olduğunu buluruz. Midgard'a geldik. Selamünaleyküm cüce. Seninle işimiz var.
Can you make it?
Bir şeyler geliştirelim.
Is it a weapon? Armor? Or likewise an instrument of war, of which I'm a master at shaping? No? Then forget it. Even if I wanted to make such an insignificant gewgaw, I'm liable to chink my tools working on something so delicate and ladylike.
Then shingle it. Pattern weld the item with scap slag. Keep the layers thin.
Aa, yan yana gelmişler.
Alternate the overlay.
İkisi de cüce.
Okay, smart guy. And where do you propose to find a lump of quality scap slag?
Hı hı.
Last time I saw one, I could still get rigid down south. Shut your mouth. Is that... Where did you...
I had to get my hands dirty. <laughs>
<laughs> Well, don't just stand there. Let's do this.
What? You? You're fine with working on something that's not a weapon?
Oh, hell, why not? <laughs> What? I can grow too.
Whoa, watch the spine. Keep your wrist loose.
No, you keep your wrist loose. Yeah, I need more heat here.
Coming up. You gonna temper that steel longer?
I don't need to. I triple quenched it with Draugr oil. See?
Oh, how inventive and sanitary. You clever little beaver. Never too late to learn a new trick, is it?
<laughs> No, it's not. Here.
Here it is.
Nope. Don't forget this.
Bu anahtar gibi bir şey galiba.
Oh, quit your grinning. It's downright unsettling. <laughs>
Nerede kullanacağız acaba?
It's just nice to see you together. But now the rune on your brand looks different.
Yeah, price of reforging something what broke.
I knew it. You two love each other.
Oh, cut it out, Princess. You're gonna get me all weepy.
I like the new one better. Don't you?
We have work to do.
Hı. İlkinde olumlu bir cevap versen öleceğim.
<laughs>
No. What's it gonna be this time?
Hı hı.
Hadi bakalım.
His yankıları yok bizde ama işte. Tenköz de yok. His yankıları yok.
Hiçbiri mi yok? Bir de çok fazla istiyor. Bir tane de <laughs> değil.
Evet. Bunları yan görevlerden bulursun büyük ihtimal.
Muhtemelen.
Bu varmış. Bir de bu varmış.
Seviyeyi düşürüyor bunlar da.
Yok, onlar ürünlerden dolayı oluyor da.
Hmm.
Bizim üstümüzdeki neydi bir bakarız birazdan. Bu ne? Bilek. Bunda da mesela malzememiz yok. Bunlarda var malzememiz. Plan vesaire. 8 can, 13 can. Örnek veriyormuş. Savunma 33, kuvvet. Şu daha iyi. İçsel. Bel zırhında neler gelmiş? İçseller var. Ona da bir bakarız. Bilek zırhımızı yükseltebiliyormuşuz.
Bu olabilir.
Bunlara bakarız. Bu ne? Ha, kaos hortumunu yapabiliyoruz. Bu ne?
Bir tanesi full artı veriyordu. Onu yükseltebiliriz bence.
Something for the boy?
Geliştirebiliyoruz. Ama şimdi şöyle bakalım.
Maybe next time.
Bizim üstümüzde neler varmış. Mitsel berraklık omuzlukları gibi varmış bizde. Savunma kuvvet veriyor. Mitsel berraklık bileklikleri varmış. Savunma kuvvet veriyor. Kemer lazım bize ya. Kemer var mı?
Sure, I'm open.
Bel kemeri. Mavi çünkü bizim bel kemeri. Kuvvet, savunma can. Kuvvet, savunma can. 16 kuvvet. Bir savunma. Bu daha iyi. Bunu almamız lazım.
Yani Rooney'i düşürüyor. Onun süresini eğer.
Yo yo, onları şeyleri üstüne koyduğumuzda iyi olacak.
Hmm.
Aynen.
Tamam.
İçsel gizemli kudreti alacağız. Bizim üstümüzdeki üstünmüş. İçsel gizemli kuvvet. Alıyorum bunu.
Tamam öldüm.
Aldım.
Safe, bruiser boy.
Kuşanacağız bir de bunu.
Şimdi geleceğiz şuraya. Bel kemeri. Önce bel kemerini bir
Right. Lots
şöyle gelelim. F'ye basalım. 7 tane kuvvet veriyor. Bunu alalım. Tamam.
of luck. Let's sort you out.
Bunu satabiliriz aslında.
Hope you got what you wanted.
Şeyleri mi istiyorsun, fazlalıkları?
Aynen.
Mantıklı. Boşuna taşıyorsun değil mi?
Yani. Bir dursun.
You got a fine deal there.
Eserler ne işe yarıyor bilmiyorum.
Koleksiyon gibi bir şey mi acaba? Hani böyle oyunlarda bazen işe yaramaz şeyler oluyor ya.
Evet, olabilir. O ne oğlum? Ne yaptım ben?
Yeah, next time. So what'd you find out there? Good to see you sweating the details. Time for another break anyways. Come on in, then. So much for peace and quiet.
Düşürüyor. Düşürüyor.
Something on your mind, boy?
Atheus zırhı diyelim. Saniye. Nişan alınmış atış yönü. Bakalım benim ateşi bakalım. Anladım. Efsanevi keskin nişancı. Yani oradan değiştiriyor. Keskin nişancı. Bunda ne var?
Anything else for you? Next time I...
Efsanevi keskin nişancı varmış. Efsanevi runik cübbe. Yok ya, bize bu lazım değil.
Yes. Let's do it.
Çocuğun silahını alalım, şeyini.
What'll it be, Shorty?
Bu daha iyi. 60 bin veriyorsun ama buna. Para.
Biraz fazlaymış. Ama kaç var bizde?
Evet.
110 bin mi? 114 bin mi?
Bayağı var.
Toplarız ya. Eğer ki çok işe yarar bir şeyse.
Alalım bakalım.
You know, being small like us, that's natural armor. Less to hit.
Tamam. Şimdi bizim bunlara bir bakalım. Kaos alevi diyor. Geliştirelim madem.
One of these days, you're gonna tell me who made those beauties.
Güzel.
And for Junior?
Yayını geliştirelim çocuğun.
Now go shoot something in the face for your old pal Brock.
Para bitti.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Got something else in mind?
Alırız.
Göğüs zırhını geliştirebiliyor muyuz? Geliştirelim.
Wear it with pride.
Bilek zırhını gelişmiyor. Para bitti oğlum. Nasıl geliştireceksin? Aha.
You hitting the road or chewing the
Lazım mı oldu?
Ne?
fat?
Para mı lazım daha fazla?
Para lazım tabii. Hadi gidelim.
Toplarız ya.
Toplarız be ya.
Now we just need to figure out what door this key opens. It has to be somewhere around the temple.
Ya burada bile martı var. Git ya.
Martlar senin peşini bırakmıyor.
<laughs> Evet. Buraya geldik şimdi. Bunu mu diye yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Evet. Oğlum yanlış yere gidiyoruz lan. Bunu ne yapacağız? Çevirdik. Ha.
Ben içiyoruz.
Çay.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hadi.
I don't think we should disturb Jormungandr without some reason.
Rica ederim.
Hey, look who's back up and about.
Oh, you're right. Now that we got the key, we can open that big door anytime we want. Let's explore.
Biz zaten buradaymışız oğlum ya. Aşağı ineceğiz.
Huh.
Bu taraftan gidiş yok değil mi? Sağdan bir yerden gideceğiz. Soldan ya da. Buraya inmemiz lazım. Nasıl indik buraya? Bak buradan.
Hmm. Tek merhem varmış. Şey değil mi ya?
Evet.
Tyr mi? Neon Tapınağı mı vardı? Bir yer vardı. Yeraltı.
Oraya mı gideceğiz yoksa?
Çok kez geldik buraya. Ya yine oraya geleceksek eğer.
Ben yanlış yere mi gidiyorum ya?
Çok benzettim.
Ne diyor bu? Dokuzların kıyıları.
Karıştırıyorum.
Kıyıya ineceğim diyor. Kayık alacağız şuradan. Aşağı inelim. Buradan kayık alacağız önce. Hadi gidelim. Önce gitmeden şunları toplayalım mı?
Evet.
I still can't believe he did it.
Şu altınlar vardı bir de. Burada var mı hala?
Var tabi. Bayağıdır gelmiyoruz buraya.
Evet.
Baksana.
Mimir, why did you say Tyr felt responsible for what Odin did to the giants?
Oh, oh.
Ne verdi?
There was an incident shortly after the forging of Mjolnir, when Tyr arranged a diplomatic meeting between Odin and the Giant Kings. Well, this was when the Long War was young, when victory was still a thing dreamed of and the Jotnar might have tipped the balance between Aesir and Vanir.
Odin had persuaded Tyr that the hammer was merely a deterrent, a means to broker peace from a position of strength. Tyr was hopeful to convince all parties they would prosper best through peace. He knew the giants were deeply concerned about the hammer, a super weapon in hands they did not trust. But they trusted Tyr. Tyr always believed the best in people, and taking Odin at his word in his desire for peace, he brought the Raven King to Jotunheim. From there, things unraveled quickly. The giants anticipated Odin's trickery and exposed his true agenda to spy and steal their secret wisdom. With magics, they expelled Odin from their realm and cursed him never to return. Frustrated, Odin visited his fury upon the giants of Midgard. Thor unleashed Mjolnir's might upon any giant he could find. None could stand against the tide of slaughter that followed. And at last, it seems, with Tyr's aid, they retreated. The tower disappeared, no giants could be found in Midgard, and no man nor god has set foot in Jotunheim since.
There it was again. It's there and then it's not. What does it mean?
Burada bir yerde kuyu olması lazım.
<clears throat>
Sanırım arkada kaldı hayat.
Hmm. Dönelim.
Kapıya gireceğiz ya. Burada ineceğiz. Bakalım. Buradan mı gidiyoruz yoksa?
Bu yine o yavaş inen iyi konuşamadım ya.
Hı.
<laughs> Yavaş indiğimiz yer değil mi diyecektim.
<laughs> Yavaş şimdi bize. Yeter artık, in artık.
Gerçekten yok.
Bir de yanlış geliyormuşuz, anasını satayım.
Yok yok sanmıyorum.
Çok üzülürüm yanlış geldi.
Baksana çocuk önden önden koşuyor.
Hmm. Aha. Ne? Şey diyeceğim, biz buraya daha önce geldik ya. Burada değil bizim geldik.
Geldik, ben de biliyorum burayı da.
Lanet olsun dostum, yanlış geldik.
Belki burada yapman gereken bir şey vardır, öyle değil mi?
Yok hayatım ya. Hiç değil.
Hmm.
Değil mi? Şöyle yukarı çıkalım.
Şimdi yarım saatte yukarı çıkarız.
Ne? Zaten konuşmamasından anlamıştım çocuğun.
Hmm.
Sanırım o arkadaki kapıydı bizim gitmemiz gereken. Onun bir tane daha var ya. One million second.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet.
One eternity second later. Bitmiyor.
1000 later.
<laughs> 3 billion.
<laughs> Sonsuz. Sonsuzun İngilizcesi neydi?
Lan bit artık. Sonsuz, endless galiba. Bit artık. Bit artık.
Dünyanın sonu gelmiş.
Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs>
Daha iyi anlatılamaz.
Haydi, haydi, haydi. Sülo, sülo.
Sülo mu?
Öyle bir şey var ya. Sülo, sülo.
Ben bilmiyorum.
Öğretirim hayatım.
Tamam.
Biz çok güçlü olduk yalnız ha.
Olur.
Güçlü olduk ha.
Odin'i bile döveriz. Zeus'u bile tokatlarız.
Atmaz ya.
Bak görürsün.
Buradan bir çıkalım.
Tokatlayacağız. <laughs> Bir yönümüzü bulalım.
Diğer şeye gidelim. Evet. <laughs> Yönümü bulsam çok iyi adamım da. 50, 40 diyor, 30 diyor, 34 diyor, 20 diyor. Ha, bu kapıymış lan.
Heh.
He.
Tyr's rune. This is it.
Hmm.
Ruhu. Anahtarmış o da zaten.
Ha, yaptıkları anahtar mı? Evet.
Evet. Açıl susam açıl.
Oo.
We're inside.
Oo, burası neresi?
But what is this place?
Your guess is as good as mine,
Şu ne?
Onu satayım.
little brother.
Aa, yer boş mu?
Boş mu? Hayırdır bro?
Evet. Evet, gidecek bir yerde yok.
Should I shoot it?
Vurayım onu diyor. Ha, vur bakayım onu. Ha, dur. Şöyle vur. Al.
Bir daha vursun.
Ama.
Köprü. Oo, karanlıklaştı. Çok güzel bir renk bu
The tree!
Allah.
ya.
We're underneath the realm travel room.
Mavi.
But why is the floor on the ceiling?
Ama değişik bir mavi. Ne mavisiydi bu?
Buz mavisi.
Gece mavisi mi? Buz mavisi.
Gece mavisi.
Those realm doors seem to mirror the ones above.
O ışık ne? Tutacak lan bizi.
Bu senin kaderin.
Benim kaderim bu, benim kaderim. Yuvarlak çiziyoruz.
What's that up there?
Evet.
Yukarıdaki nedir diyor.
<laughs> Yukarıda aynen.
Up there. Tyr used the same magic to protect the Black Rune. The clue we seek may be inside.
Şunu diyorlar.
Huh. Right next to the Jotunheim door.
Interesting. But can we reach it?
Not from here.
Diyoruz da. Aha.
Oh, what's behind there?
Hmm. Bakalım ne varmış? Bu ne ya?
Birader. Bu ne?
Açıldı. Ha, şurası.
<laughs> Ay iyi.
Bu ne ya? Sırlar kapısı gibi. Mavi daha güzeldi.
Harbiden buna koyayım. Bu ne böyle demirler memirler bir şeyler.
Well, one inner sanctum within another.
Those tapestries. Looks like more giant art. Whatever Tyr did to them must have been big.
Labirentte miyiz kardeşim?
Hı hı.
Ay.
Orta kısım.
Burada bir şey var.
Ne? Ölmüş adam.
İleride ne var?
Bu ne ya? Gözüm yandı. Orta alana bir bak istersen.
Oraya gideceğim şimdi.
Whoa, who are they?
Tyrion'un salonu.
Hmm.
Muş.
Hani koltuk moltuk ya hepsi salon.
Boy, this is the room for Jotunheim.
Aşkım.
That's right.
<laughs> Şaka.
And look,
Çok kötü bir
Hehe boy.
we're on the other side of the door.
şakaydı ama. <laughs> Çok kötüydü. Burayı keselim mi?
<laughs> Hayır.
The upside down door.
Kesilmeyecek bir şakaydı bu.
What are you thinking?
<laughs> Yok ya.
Stand back.
Okay.
Okey. Geride dur dedi çocuk.
Bir şey okeydi, tam aşağılama okey gibi okey.
It's moving!
Allahu Ekber.
Gerçekten sen kaldırır mısın gibi hissediyorum.
O kadar güçlüyüz lan. Zaten ben basıyorum hayatım. O ne?
Öyle de.
Extraordinary. The whole room is built on some kind of axle.
Ha, zincirle bağlamışlar.
There's chains on both sides. Without those...
Hmm.
<clears throat> We can flip the temple.
Do what now?
All right!
Nasıl bir gücümüz var ya bizim. Tapınağı geri çevirmemiz lazım demek.
Uh-oh. Things are happening.
Oo.
Hayda.
Hayatım.
Ha.
Bence burada bırakalım.
Okay.
Ha, gidiyor musun?
I don't think they're attacking.
Evet, gitmek zorundayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, buradan sonrasını başka zaman yapıyoruz.
Want me to read this one?
Kendinize iyi bakın.
Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.